Network marketing'e başlayan herkesin sürekli sorduğu soru, başarılı olmak için neleri doğru yapmamız gerekiyor? Ama bu videoda hatalardan bahsedeceğiz. Çünkü bazen öyle büyük hatalar yapıyoruz ki büyük yıkımlara sebep olabiliyor. Gelin biraz bunun hakkında konuşalım. Hayattaki en büyük korkulardan biri başarısızlık korkusudur. Başarısız olduğumuzda sorumluluğu genelde üstlenmek istemeyiz. Başka nedenler buluruz ama hepimiz biliyoruz ki burada her şey bizimle alakalı. Network marketing'e başlamayı düşünüyor olabilirsiniz veya içindesinizdir. Biliyorsunuz ki bu ticaretteki başarınız alt levellerinizin, takımlarınızın sizi nasıl, ne kadar doğru kopyaladığıyla alakalı. Ve şunu net söyleyebiliriz ki genelde kötü davranışlar, kötü kararlar daha kolay kopyalanıyor. Bu sebeple network marketingde başarılı olmak için neler yapmamız gerekiyordan önce başarısız olmak için hangi hataları yapmamaya dikkat etmemiz lazım? Gelin biraz bunları inceleyelim. Bir tanesi ürünü fazla abartmak. Anlıyorum, herkes çok heyecanlı. Takımlarını büyütmek istiyor, ürünlerini satmak istiyor. Bunu yaparken de abartıyor da abartıyor, abartıyor. Yani bu bir bardaksa tamam bunun özelliklerini anlat, renginin kalitesini anlat, içindeki kanserojen içermeyen maddeyi anlat. Ama bunu böyle Elon Musk'ın ürettiği böyle dünya teknolojisinin üzerinde bir ürünmüş gibi sunmana gerek yok. Çünkü insanlar böyle laflara artık tok. İnsanlar kendilerine bir şeyin böyle abartılarak satılmasından rahatsız oluyorlar. Bir diğer konu bununla alakalı, insanların ilgilendiği konuyla onlarla konuşun. Mesela diyelim ki bir araba satıcısınız ve biri sizden araba almak istiyor. Ve alacağı arabanın motorunun gücüyle ilgileniyor. Yani bu araba kaç basıyor abi, bana bunu anlat. Eğer bununla ilgileniyorsa sizin o insana arabanın içindeki koltuğun derisinin içindeki kimyasalın kanserojen madde içermediğini anlatmanız, yani böyle ayrıntıya girmeniz ürünle ilgili ve alakasız bir noktayı sunmanız o kişiyi sizden uzaklaştırır.
Bir sonraki evre var. Hatta o bardaktan su içince ölmüyorsun.
Tabii yani birçok ürün görüyoruz reklamlarını. Tamam yani şunu anlayabiliyorum. Çok kaliteli firmalar var, çok kaliteli ürünler var. İnsanlar işte artık alıştı böyle laflara.
İnsan alacağı varsa da almıyor.
Evet yani belki ihtiyacı var. Belki sen onu samimi şekilde sunsan, ürünü olduğu kadar anlatsan ya da karşındaki insanın ihtiyacı olduğu kadar ona sunsan belki onu alacak. Ama öyle bir abartıyorsun ki diyorsun ki müşteri olarak kesin bunun içinde bir bit yeniği var.
diye düşünüyorsun. Bu da seni uzaklaştırıyor yani o ürünü almaktan. Yani mağazaya gittiğin zaman da satıcı arkanda seni kovalayıp da sana sürekli bir şeyi satmaya çalışıp sürekli ürünlerini övse o mağazadan çıkmak istersin. Ürünü abartmamaya, fırsatı abartmamaya, olduğu kadar anlatmaya dikkat edelim. Özellikle yeni başlayan insanların en büyük yaptığı hata ise hikayeleri değiştirmek. Farklı insanlara farklı hikayeleri anlatırsanız bir süre sonra insanlara hangi mesajları verdiğinizi unutacaksınız. Bu da yine insanların size karşı güveninizin sarsılmasına neden olacak. Bununla alakalı Network okuluna gelen yeni başlayan arkadaşların en çok sorduğu soruların başında ya ben daha para kazanmıyorum. Ne yapmam lazım? İnsanlar benim ne kadar kazandığımı soruyor. İnsanlar acaba işte şöyle kazanıyorum desem olur mu diye. Yani etkilemek için para kazanmanız gerektiğini ya da etkilemek için kazandığınız parayı söylemeniz gerektiğini düşünüyor birçok insan. Ama bununla alakası yok. Şunu bilmemiz lazım. Panik yapmayın. Bu çok normal. Yani network marketingde değil, girişimcilikte ne iş kurarsanız kurun, başlangıçta para kazanılmamış olması ayıp değildir ve bu normaldir. İnsanlara bunu söyleyebilirsiniz. Şu ana kadar para kazanmamış olmanız ürününüzün, sisteminizin, planınızın kötü olduğu anlamına gelmez ki. Ya yeni başlamışsınızdır ya da bazı hatalar yapmışsınızdır, tecrübe kazanmışsınızdır. Yani para kazanmıyor olmanız ve insanlara bunu söylemeniz sizin para kazanmayacağınız anlamına gelmiyor. Network marketingde değil, hayatta da kimse negatif mesaj veren, negatif konuşan, negatif yayan kişilerle bırakın çalışmayı, onlarla zaman geçirmeyi bile istemez. Bu sebeple network marketingde de bu konu çok önemlidir. İşinizle ilgili olmayan konularda bile negatif mesajlar vermemek lazım. Başka bir firma ile, başka bir liderle, başka bir firmanın ürünüyle ilgili de negatif konuşmamak çok önemli. Biliyorum çok zor ama sizi büyütecek şey her şeye, herkese karşı pozitif bir tutum ve yüksek motivasyon olmalı. Başka firmalardan veya takımlardan bağımsız temsilcileri çalmak kısa vadede kolay olabilir veya takımınızı büyütme açısından iyi bir yol gibi gözüküyor olabilir ama büyük hatalardan, sizin güveninizi kaybetmeniz açısından yapılmış büyük hatalardan biridir. Bugün Dexter Yager'dan Mark Yarnell'a, Tim Sales'ten Eric Worre'a kadar birçok lider kitaplarında ve videolarında bunu temel hatalardan biri olarak göstermektedir. Eric Worre, Network Marketing'de yapılan büyük hatalarla ilgili eğitiminde sizin birine gel benim takımıma geç demenizle ben senin takımına geçmek istiyorum diyen birine onay vermenizin aslında farklı olmadığını söylüyor. Çünkü network marketingde ilişkiler çok önemli.
Ve Eric Worre diyor ki kişisel kurduğunuz ilişkilerinizi kişisel çıkarlarınız için kullanmayın. Bu güvenilirliğinizi zedeler. Kısa vadede verileni, kolay olanı kabul etmek kolaydır ve karlıdır tabii ki. Ama uzun vadeli bir organizasyon kurmak için büyük zararlara yol açabilir ve organizasyonunuza kötü anlamda kopyalanabilir. Network marketing'e başladığınızda insanlar sizin neyin peşinizde olduğunu anlamak için sizi takip ederler, sizinle konuşurlar ve size güvenmek isterler. Sizler de profesyonel bir networker olarak network marketingde tabii ki bazı zorluklarla karşılaşırsınız. Ve bu zorluklar karşısında pes ettiğinizi, en ufak bir zorlukta hemen başka bir şirkete geçtiğinizi gördüklerinde bu insanların size karşı olan güvenini azaltabilir. Çünkü insanlar sizi takip etmek için size güvenmek isterler. Ve siz bu zorluklarla savaşmak yerine ya da bu zorlukların sizi güçlendirdiğini kabul etmek yerine en ufak zorlukta, en ufak sıkıntıda her seferinde farklı şirketten şirkete, bir ay sonra daha başka şirkete, bir ay sonra yine başka bir şirkete geçiyorsanız insanlar sizi takip ettiklerinde ve sıkıntı yaşadığınızda başka bir şirkete geçeceğinizi düşünürler ve bu yüzden size güvenleri konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirler.
Şu şirket değiştirme konusunda da yemin ediyorum ürünü sipariş edip de daha ürün kargodan gelmeden firma değiştirenler var ya.
Abi sorma ya. Geçen Instagram'da geziyorum. Böyle birini gördüm. Adam Instagram'da mesela hangi şirkette diye bakıyorum. Bir post atmış. Bir şirkette işte kariyer kutlaması yapıyor. Ne bileyim daha bir ay geçmemiş. Baktım bu sefer başka bir şirkette ödül kazanmış. Bir ay geçmemiş. 3 post sonra başka bir şirketin eğitimine katılmış abi adam. Yani şöyle Instagram'da 2 sayfa aşağı indim mi 3 tane şirket gördüm ya. Yani
Her birinde de şey yani kariyeri var.
evet abi tamam şirket değiştirirsin. Büyük sıkıntılar vardır. Şirket artık vizyonunu kaybetmiştir ya da ne bileyim şirkete güvenmiyorsundur da. Yani abi ayda bir nasıl bunu kovalıyorsun yani ben hayran oldum gerçekten.
Senin istediklerini bilmiyorlar yani.
Aynen. Yani insanların güvenmesini çok zor yani bu demek ki bir ay sonra başka şirkete geçecek.
Aynen öyle aynen. Ama neyse.
Devam. Network'e girdikten sonra eğitim alıyoruz. Doğru yapılması gereken şeyleri de öğreniyoruz ve bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Tabii ki başlangıçta kimse mükemmel değil. Her şeyi doğru yapamayız. Ama bir şeyleri yapa yapa tecrübe kazanarak öğreniriz. Bu süreçte temel yaptığımız hatalardan biri sürekliliğimizi sağlayamamak. Yani ne iş yapıyorsak yapalım o işin sürekli olduğu zaman bir anlamı geliyor. Yani suyun gücü damlanın büyüklüğünden kaynaklanmıyor ki. O suyun akışkanlığındaki süreklilikten geliyor. Mesela adam pazartesi günü bir kişiyle görüşüyor. Salı günü kendini yorgun hissediyor, ara veriyor.
Çarşamba günü tekrar başlıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Perşembe, cuma günü kız arkadaşınla zaman geçirmen gerektiği için ara veriyorsun. Hafta sonu geldi, cumartesi, pazar aileyle zaman geçirmek için ara veriyorsun. Ne oldu? Pazartesi tekrar başlıyorsun. Yani bu bir ticari anlayışa, bir iş adamı, iş kadını gibi düşünmeye biraz ters. Çünkü ne iş yapıyorsak yapalım süreklilik çok önemli. Bir diğer konu da yine süreklilikle ilgili, sürekli kendimizi sorguluyoruz. Hemen iki bir şey yapıyoruz. İki tanıtım yaptık. Hayır duyduk. Acaba ben nerede hata yapıyorum? Ara veriyoruz. Moralimiz düşüyor. İki kişiyle görüştük. Olumsuz bir şeyler duyduk. Hemen ara veriyoruz. Yani bir süre kendinizi sorgulamayı bırakın. Sadece yapın. Sürekli yapın. Yani sorgulayacaksanız liderlerinizle beraber oturun. Onlar zaten sizin ne zaman sorgulamanız gerektiğini bilirler. Sizi yönlendirirler. Ya da en azından bir ay yapın, 2 ay yapın, 3 ay yapın. Ondan sonra oturup kendinizi sorgulayın. Özel bir şirkette çalıştığınızı düşünün. Şirketin patronu her gün gelip biz dün neyi yanlış yaptık demiyor ki. Mesela bir yılda 4'e bölüyorlar veya 3'e bölüyorlar. Her çeyrekte rapora göre neyin doğru neyin yanlış olduğunu oturup tartışıyorlar ve istatistiklere göre karar veriyorlar. Biz de network'te bir iş adamı olarak, bir iş kadını olarak kendimize bu disiplini sağlamamız lazım ve süreklilik yakalamamız gerekiyor. Çünkü başta da konuştuğumuz gibi kötü olan şeyler çabuk kopyalanıyor. Süreksizliğimiz de network'ümüze kopyalanmasını kimse istemez. Sizlerle paylaştığımız bu temel hataları belirlerken dünyanın örnek aldığı ve network marketing'e yön vermiş liderlerin belirttiği ortak hatalardan derledik. Sizler de bu konudaki düşüncelerinizi ve sizin kendi yaptığınız hatalar varsa veya gördüğünüz sektördeki hatalar varsa bunları lütfen yorum kısmında bize belirtin. Türkiye'nin tarafsız ve güncel network marketing platformu olarak network marketingten kişisel gelişime, satış pazarlamadan liderliğe kadar birçok içeriği networkokulu.net'te bulabilirsiniz. Eğer bu videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yeni videolarımızdan da haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Gönlünüzden geçeni yaşadığınız bir hafta olması dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.